Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın ilk videolarından birini izliyoruz. Arkadaşlar genelde tek tek izliyor olacağım çünkü ikili üçlü izlersek çok hızlı biterler. Ee, birkaç videosuna baktım, bir dakika falandı. En uzunu bu video. Şimdi bu videodan başlıyoruz. Bakalım. Merhaba, ne güzel tırmanıyorsun öyle. Oo, bayağı havalı bir introymuş. Vay be. Zamanında bile bayağı havalı bir introsu varmış. Bu arada bu parkur muydu? Parkurlu bir şey okudum ama. Etraf bayağı güzel lan. on bir sene önceki bir video için bayağı güzel etraf.
Digging hole, digging a hole.
Abi şu animasyonun şeyine bak.
I sword.
Şu an çok daha güzel yapıyor. Pek beğenmedim şahsen skinlerin gözlerini falan. Tabii bunlar gelişecek sonradan ama. Herkes bir yerden başlamalı değil mi? Sen ne yapıyorsun Freddy? Bir anda koşmaya başladı. Sözde parkur mu yapıyorsun şimdi?
Okay, we have to make sure she has boobs and make sure she's drunk because I don't like drunk women.
<laughs> Evet, çok iyi.
What? Whoa.
Biraz daha sesini açacağım. İnsanlar diyor ne yapıyor bu deli Allah rızası için. Freddy, içinde bir enerji dolması mı yaşıyorsun? O enerjiyi harcamaya mı çalışıyorsun? Ula Freddy, kafayı mı yedin? Öleceksin, öleceksin. Helikopterin kaçmasını mı engellemeye çalışıyorsun? Neden? Helikopter gitti bile. Allah'ım ya. <laughs> Ay. Pek düşündüğüm parkur şeyi olmamış ama bu da hiç fena değil tabii. Bunlar küçük engeller. Daha fazlalarını, daha iyilerini de yapabilirsin be. Umarım sıkıntı yaşamazsın. Oo, camı kırarak içeri girdi. Onun parasını kim ödeyecek?
Frog, no! Frog.
Bunlar konuşuyor mu yoksa ya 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 diye sesler mi çıkarıyor sadece, anlayamadım. Abi bazı blogların ilk skinlerini görüyorum. Gerçekten çok nostaljik, güzel. Freddy, tam olarak nereye gidiyorsun? Hani tamam, anladım. Parkur güzel. Hiç fena da yapmıyorsun.
Eh, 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 eh.
Aa, abi elması nasıl kazdın lan elması onunla?
<laughs> Yes. Uh, whoa.
Aa, Freddy biraz yanlış bir yere iniş yaptın. <laughs> Ayşe seni affetmedi bu sefer. Baya baya güzel tatlı bir animasyon olmuş ama ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın ilk videolarından birine tepki verdik. Şahsen karakterlerin yüzünü hiç beğenmedim. Gerçekten baya kötüler. Ama ileride geliştirdiğini biliyoruz. Yine de on bir sene önceki bir animasyon olmasına rağmen çok güzel olmuş. E, kafamdaki parkuru yapmadı ama yine de gayet güzel bir video olmuş. Evet. Pek de söyleyecek bir şeyim yok. Gayet güzel bir video olmuş. Nostalji serisinden tam gaz devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.